Partisi'ne ve özellikle de Süleymancılara, bu milletin hayrıyla, hasenatıyla geçinen, kanını emen bu cemaate de dindarlar olarak Sultan Abdülhamid'in hal fetvasını imzalayacak İslamcılar görevini verdiler ve bu böyle yürüyor.
Süleymancılar arada geçiyor da ben de bilmiyorum. Süleymancılar Kılıçdaroğlu'nu destekliyor, öyle mi?
Şöyle, bu ülkede Müslümanların hilafına kim varsa onları destekliyor. Ya Türkçesi bu. Sokaklarda diyorlarmış ki Tayyip Erdoğan Yahudi. Buraya kadar vardırmışlar işi. Ben de burada açıkça muhalefetini ediyorum. Bu adamlar milletin zekatıyla geçinen, milletin kanını emen adamlar ve bugüne kadar da sadece milletin hayır hasenatıyla geçip İslam düşmanlığı yapıyorlar. Bunu da böyle bir radikal bir şekilde ifade etmiş olayım.
Hayır, ilgimi çektiği için soruyorum yani. Bir
İslam'ın da tam karşısında bir söylemle, yani gerçek dışı bir şeyle, iftirayla.
Kim varsa bu memlekette İslam'a hizmet eden ki Erbakan Hoca'nın karşısına çıkmışlardır. İslam'a hizmet eden kim varsa karşısına çıkmışlardır.
Yanlış anlaşılmasın. Ben burada bir din tartışması yapmak için söylemiyorum. Kim kime ne oy verir beni ilgilendirmiyor da.